Sandık kanalına hoş geldiniz. Son dakika bir haberle sizlerleyiz. Macron'dan Cezayir'de küstah açıklama, Türkiye menşeli ağlar Fransa karşıtı propaganda yürütüyor. Enerji krizini çözmek için Cezayir'e giden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye menşeli ağların Afrika'da Fransa düşmanlığı ve Fransa karşıtı propaganda yürüttüğünü ileri sürdü. Macron, Cezayir'in başkenti Cezayir'deki Saint-Ouen Hristiyan ve Yahudi mezarlığına ziyarette bulundu. Burada gazetecilere açıklama yapan Fransa Cumhurbaşkanı, inkar edilse de 5 yıldır Afrika kıtası ve gençliğine yönelik yeni bir politika yürüttüğünü söyledi. Macron, Fransa'nın Afrika'ya yönelik geçmişi nedeniyle eleştirildiğini ancak zaman alsa da kıtada ülkesine yönelik güven inşa edeceklerini savundu. Türkiye menşeli ağlar Fransa karşıtı propaganda yürütüyor, Fransa meydanı boş bıraktığı için ülkesine yönelik muazzam bir manipülasyon yürütüldüğünü, Fransa'nın bu nedenle hedefe konulduğunu savunan Macron, siyasal İslamcı aktivistlerin Fransa düşmanlığı yaptığını ve bunu yaydığını iddia etti. Macron, ayrıca, Türkiye, Rusya ve Çin'de aktivizm, neokolonyal ve emperyalist ajandaları olan ve el altında Fransa düşmanlığı yapan ağlar var. Tek bir düşman var, Fransa. Bunda hepsi birleşiyor, diye konuştu. Fransız Cumhurbaşkanı, Afrikalı gençlerin kendisine sorunları basitçe açıklaması gerektiğini ve Fransa karşıtı fikre kapılmalarının doğru olmadığını belirtti. Macron, belki de atalarınızın ve ebeveynlerinizin mücadelesi buydu ama şimdi Afrika'da size, Fransa hakkında mesnetsiz şeyler öğretiliyor. Yanlış, ifadelerini kullandı.